ben de onu Tamam boş Demedim. Lan ben şey almamışım. Ne e, yaka? <laughs> ne yapacağız işte ya. <laughs> yandan yemişi. Evet. Arkadaşlar ödürüm. Ödü. Hakaret olur ya. Yani. Tam bir. <gülüyor> <gülüyor> Geleyim bari biraz. koyayım tamam. ya. Vallahi gay ya bu. Oğlum burada nasıl kırılması gerekiyordu bu anlık kodumu? Adama şu an Tayland full bed'e mesaj gibi geliyor bu. Tayland full bed'e mesaj ben bunu görüyorum. BENDE ben de yaptım. Adam. Canım çekti bende bir... Allah kabul etsin beyler. Allah kahretsin. <laughs> Aa infüzyonmuş bu. Hmm. <laughs> Niye oh! bir gördün? Ne oldu lan? Beyler hiçbir şey yapmadım. Kafamda bir sik yok devam edelim. Evet bir sik yok demiştim. Ne oluyor buraya? Niye bu kadar çok iş Ne oluyor? Ne oluyor? Abi kim şey yaptı? Merdivendeyken biri merdiveni aradı ettirdi. Ben kimi yaptığını da biliyorum. var ya kenarda. Oraya düştün değil mi? Ben, ben oraya düştüm oradan içeri <laughs> Ben ama inerken özellikle <laughs> dedim dikkat edin diye. Evet evet Ogi'ye bak Ogi amına koyayım düştü <laughs> dedim. Ben sen Atladım, o ben demesem. demesem direkt çatıya attım. Ogi alabildin <laughs> mi Ruhu yukarıda mı? Bu şurada kalan kişiyim. Ogi gelmiş. Bu hareket aldın mı Rocky karda mı? Bu hareket Hazır mısınız? Yapıştır! X. Başka bakmıyorum. Abi dur şurada evet, da var. Dur şurada var. Lan bebek geliyor sen Arkanda. nerede oğlum? Oğlum kuruyor kutsuk vuruyor. <laughs> lan kucuku bu Hadi ben. <laughs> <laughs> Dark Ayak var, orada. ayak var. Gelin, gelin, gelin. Ay. Teker, ne oluyor ki? Hemen geliyor bak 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 emle, emle. <gülüyor> <gülüyor> <Ekranda>. <gülüyor> <gülüyor> Emre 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 yakalandı Emre yakalandı Üstüne girmek çok büyük bir hataydı <laughs> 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 <Ben bilmem>. Oh. <laughs> I'm Tim Cheese and I killed John Pork. <gülüyor> <gülüyor> oh. Ay. Var ya. Fire bombu olan falan var mı ya? Şuradan bir kafasına çakalım. <laughs> bir deneyeyim mi? <ben. gülüyor> Beyler Bir, bir fire bombu şuradan atmayı deneyim bakayım olacak mı Amanakoyim Amanakoyim

Dark Souls bir harika bir oyun. <laughs> böyle oynarız biz. Büyümü Gerçekten büyümü fire <laughs> )Um